Selamun aleyküm millet. Kurbanlık nerede? Kurbanlıklara bakmaya geldik.
Baba baba kurbanlık için müşteri geldi.
Hani lan nerede kurbanlığa bakmaya gelen adam?
Orada baba.
Nasıl arabası güzel mi?
Güzel güzel.
Vallahi yine paralar geldi maşallah.
Selamun aleyküm. Ne yaptın kardeş?
Aleykümselam, hoş geldin.
Nasılsın?
İyilik kardeşim, hoş geldin, hoş geldin.
Sağ ol, sağ ol. Kurbanlık varmış. Bakabilir miyiz?
Bakacağız tabii kardeş, gel bakalım.
Bakalım.
Yağlı müşteri gelmiş. Ben de yolumu bulayım bari.
Da saman yabası, kardeş bası, sarı kızı.
Beni bekliyorsun o.
Bereketli olsun kardeş.
Sağ olasın kardeş.
Şöyle bir altmış yetmiş kiloluk bir mal çıkart bakalım bak.
Aa kardeş, aha, tam sana göre bu mal. Bu Almancılar için ayırdım özel. Tut bak bakalım.
Maşallah güzel de bakmışsın. Gel bak oğlum gel.
Oğlum yakala bonus parasını dur adamdan al, bu Almancı.
Ankaralılar bek yaman.
Ne dedin kardeş mala?
Şunları bir anlaştım da yolumu bulayım.
Malların en iyisi beş buçuktan aşağı kurtarmaz.
Yok kardeş biraz in.
Sana kaça yarar bu mal?
Dört buçuk kardeş.
Dört buçuğa zarar ederiz biz.
Etmez etmez.
Kardeş bereketli olsun.
Sağ olasın, sağ olasın.
Sağ ol kardeş, hoş geldin.
Neye anlaşamadınız?
Beş buçuk diyor, bir kurbanlık beğendik.
Ya arkadaş bu atla atla deve mi ya?
Biz de, biz de dört buçuk verdik.
Sen çık sen. Ver elinize anlaştım sizi ya. Ne olacak ya? Sen ne diyorsun?
Ben beş buçuk dedim.
Sen ne diyorsun?
Dört buçuk.
Ya beş lira, beş lira, beş lira olsun, beş lira olsun.
İyidir iyi. Olmaz ya, dediğim gibi olur.
Ya biz de yolumuzu bulak, beş lira olsun ya. Olsun ya.
Canın sağ olsun abi, olsun olsun abi.
Hayırlı olsun.
Evet.
Seni mi kıracağız Topal Efendi?
Bereket, bereketli olsun, bereketli olsun.
Sağ ol.